Aktörün kutusuna hoş geldin. Yeni komedi dram yapımı Kinds of Kindness'ı izledim ve inceleme videosu hazırladım. Başlamadan önce abone ol tuşuna basarsan sevinirim. Uzatmadan başlayalım, iyi seyirler. Yorgos Lanthimos'un Kinds of Kindness'ı, sevgi ve kabul görme konusundaki çaresizliğimizi duygusuzca gözler önüne seren bir antoloji anlatısı. Filmin açılış şarkısı bile bizi psikolojik yıkımın canlı ve ibretlik örneklerine hazırlıyor. Lanthimos son uzun metrajlı filminde, The Lobster ve The Killing of a Sacred Deer filmlerinin ortak senaristi Efthymis Filippou ile yeniden bir araya gelerek, başkalarının sevgisini kazanmak için iyilik peşinde koşmanın karanlık bir temsilini sunuyor. 4 Oscar ödüllü Zavallı Şeyler gibi son filmleriyle ticari başarısını bir kenara bırakan Lanthimos, daha önceki çalışmalarında bulunan saf, tuhaf forma geri dönüyor. İzleyicileri ikiye bölmesi muhtemel olsa da, Kinds of Kindness izleyicilerine çarpıtıcı ve rahatsız edici bir ayna tutarken kendinden emin. Aşka benzeyen bir şeyi ya da herhangi bir şeyi saplantılı bir şekilde aramanın getirdiği dehşeti sergilemeye kararlı cüretkar bir senaryoda beraberinde geliyor. Sık sık eğlenceli anlar sunsa da bütünsel olarak sürükleyici diyebilirim ve 165 dakika boyunca harika oyuncuların tuhaf şeyler yapmasını izlemek için en iyisi bir hoşgörü olarak kabul edilebilir. 3 bölümden oluşan filmin ilk öyküsü, Remy Fenn'in ölümü, patronu Raymond tarafından verilen her emri yerine getiren Robert Fletcher'ı anlatıyor. Kendisinden, gönüllü bir katılımcının ölümüyle sonuçlanacak bir araba kazası planlaması istendiğinde, Robert kırılma noktasına ulaşır ve baskı altında pes eder. O adamın neden ölmesi gerektiğine dair bir açıklama asla alamıyoruz. Ancak asıl hikaye, Robert özgürlüğüne kavuştuğunda yaşananlarda yatıyor. Yoğun bir yalnızlık, mutsuzluk ve mali umutsuzlukla birlikte gelen bu durum, Robert'ı eski yaşam tarzına özlem duymaya itiyor. İkinci hikaye, Remy F. uçuyor, Daniel hakkında. Bu bölümün ortalarında, Robert ve Daniel'ın aslında farklı zaman dilimlerinde yer değiştirmiş aynı adamlar olup olmadığını merak etmeye başlıyorsunuz. Daniel'ın karısı Emma Stone'un canlandırdığı Liz aniden kaybolup görünüşte yeni bir kişilik ve davranış kalıplarıyla geri döndüğünde, Daniel sevgisini kanıtlamak için ondan şiddet içeren hizmet eylemleri gerçekleştirmesini isteyerek sadakatini test etmeye başlar. 3 bölüm arasında en derli toplu olanı bu bölüm diyebilirim. Tematik olarak en nazik insanları bile kurbana dönüştüren istismarın net bir resmini çiziyor. Son bölüm, dindar takipçiler ve benlik kaybı vakasını örnekliyor. Yine Emma Stone'un canlandırdığı Emily karakteri, insanları ölümden geri getirebilecek büyük bir güce sahip olduğuna inandığı bir kadının peşindedir. Obi, Aka ve tarikat üyesi Andrew'un önderliğinde, tarikat üyelerine rehberlik edebilecek bu kadını tespit etmesi istenir. İşler planlandığı gibi gitmez ve Lanthimos bu hikayenin sonucunu ustalıkla bağlar. Karanlık, çarpık ve çılgınca. Hoşumuza gidip gitmemesi Lanthimos'un niyeti ya da umurunda değil.
Rahatsız edici çaresizlik eylemleri, fiziki dehşet ve kabullenmeye yönelik mizahi bir saldırının doruk noktası olan Kinds of Kindness, fazla uzun sürmesine rağmen rahatsız edici ama eğlenceli bir deneyim sunuyor. Yaklaşık 3 saat süren filmde Lanthimos, hikayelerini bölümler halinde sunarak doğru bir karar vermiş ve bir sonraki çılgın alt hikayeye hazırlanmamızı sağlamış. Film, Lanthimos'un önceki işlerinde gördüklerimizin ötesinde pek bir şey göstermiyor, Kinds of Kindness da bunu daha iyi bir şekilde yapmıyor. Yine de sinir bozucu olay örgüsü, endişe uyandıran müzikleri ve olağanüstü performansları sayesinde filme doğal bir hayranlık duydum diyebilirim. Tüm bunların sonucu olarak filme puanım 10 üzerinden 8. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar sağlıcakla kal, abone olmayı ve film hakkındaki yorumlarını belirtmeyi ihmal etme.